Merhaba, ben Atilla Çeven. yirmi beş yıldır bu çarşıdayım. Hem müzik eğitmenliği hem de satış temsilciliği yapıyorum. Firmamız Neva Müzik yirmi yıl aşkın süredir burada, çarşı içinde yer almaktadır. Aynı zamanda entegre birkaç firmamız da burada. Masterwork, usta işi zil olarak bilinen Masterwork firmamız da burada. Entegre olarak çalışıyoruz. Sektörde hem üretim hem ithalat yapıyoruz. Türk sazlarında üretimdeyiz. Bağlama, gitar, davul, bendir, darbuka, bateri zilleri, dövme zillerde imalatçıyız. Batı sazlarında da ithalatçıyız. Sektöre yön veren büyük firmalar arasında yer aldığımız söylenir. Burada ürettiğimiz bağlamalarımızı, gitarlarımızı, e, utlarımızı ve zillerimizi dünyaya satıyoruz. Uluslararası fuarlarda yer alıyoruz. Amerika'da, Almanya'da, Çin'deki fuarlarda da stand açıyoruz ve dünyaya mal satıyoruz. E, İ M Ç'nin bizim için önemi, e, çarşının gerçekten konum itibariyle hem şehrin göbeğinde, merkezinde kalıyor olması, aynı zamanda müzik denince aklına gelecek ilk yerin burası olması bizim için öncelikliydi. Biz de sektörün doğuşundan istifade edip, burada kurulan çarşıdan istifade edip ürünlerimizi dünyaya satmak istedik. O yüzden burayı tercih ettik. Yaklaşık çarşımızın kırk yıllık bir geçmişi var. Ee, müzik piyasasında isim olan birçok sanatçımızın, Türkiye'de müzikte isim olan birçok sanatçımızın tarihi dokuya eşlik ettiğini, buradan beslendiğini gördük. Biz de bu sürece tarihin bir parçası olmaya karar verdik. O yüzden çarşıya yer aldık. Çarşı birçok alanda sektöründe iyi olan, gerçekten bu işi üretimde başarılı olan isimlerin yer aldığı bir yer. Birçok alanı mevcut. İşte meşrucat olsun, perde olsun, makine olsun, müzik sanayi olsun vesaire birçok alanda e, gerçekten halka hitap edebilecek bir alanda e, insanların da bundan istifade etmesini, merkez olarak kabul etmesini bekliyorum. Ve insanları buraya, çarşımıza bu zenginliği paylaşmaya bekliyorum.